Ne diyorsun sen? Buradan Mersin'e selam mı gönderiyorsun?
Ee, buradan e, buradan Mersin'e saygılarımı ve selamlarımı yolluyorum.
Kucak dolu sevgi mi gönderiyorsun?
Kocaman sevgilerimi yolluyorum. Ee, değerli İsmail Avcı, Gelecek Partisi'nin e, il başkanına selam yolluyorum. Selamlarım onun olsun. Ee, değerli AK Parti Daire Başkanımız Yusuf Çelebi'ye saygılarımı ve selamlarımı yolluyorum. Evet, unutmayalım. Ee, Büyükşehir Belediyesi, Mersin Büyükşehir Belediyesi Vahap Seçer Başkanımıza da saygılarımı ve selamlarımı yolluyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sesimizin ulaştığı herkese kucak dolu sevgilerimizi gönderiyoruz. Yurdumuzun her tarafına. Ta görüyorsun adamlar İstanbul'a, Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a kadar selam olsun.
İstanbul'a, Ankara'ya, aynen,
Nasıl?
Afyon.
<laughs> Evet Volkan, türkü söyle. Bütün dünya.
Tamam. Tamam.
Demin okyanus ne dedi? Ta dedi, Kızılöte'den izliyorum dedi. Ta okyanus nerede biliyor musun sen şimdi? Sibirya'da mıdır, Rusya'da mıdır, kim bilir nerededir. Dolaşıyor ama bizi takip ediyor böyle.
Tüm e, ilimiz bizim her şeyimizdir.
Eyvallah. Hadi bakın Volkan'ım.
Onlara selam olsun. Tüm ile selam olsun.
Güzel türkülerle, bol bol türkülerle doyuralım izleyicilerimizi.
Değerli ayrıla.
Benim yine elim durmadı. Değil, her şeyi dağıttım ortalığı değil mi? Sen topluyorsun arkamdan ama ben biraz sonra yine dağıtırım.
Dayı, ben senden bir isteğim var.
Söyle canım.
Ayrılamam eserini gelsin.
Ayrılanma eserini sana özellikle armağan edeceğim. Ablama armağan edeceğim, sevgili ablacığıma, kardeşime armağan edeceğim.
Allah kimseyi ayırmasın sevdiklerinden.
Ayırmasın, amin. Sevenleri koparmasın diyorum.
Evet, aynen.
Tamam, tüm sevenlere
Birgül yengemle seni koparmasın. E, mutlu olun sonsuzca.
Allah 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 ya Rabbi. Bizim aramıza atom bomba atsalar yine bizi yıkamazlar.
Sonsuzca mutlu olun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Aynı mutluluğu sana diliyorum. İnşallah sen de gönlüne göre.
Sağ olasın, var olasın. Teşekkür ederim.
Haydi bakalım. Yüreğinde biri var herhalde ayrılamamı istediğine göre. Bunu sevenler genellikle çok istiyor.
Evet, bir sen rüzgarsın ben alev. Aşkın bana davet yolladı.
Hadi bakalım. Hadi bakayım. Ulan bizim böyle bir rüzgarımız olmadı. Bu çocuk nereden buluyor bu lafları ya Rabbim?
Se, e, yengeme gelsin.
Derya'ya da hoş geldin kardeşim.
Aşkın bana davet yolladı. Kalbim yıllarını sıraladı. Aşkın bana.